Aziz seyirciler, Tarih Aynası'nda bugün Musul'u konuşacağız. Musul'un nasıl elden çıktığını ve özellikle Birinci Dünya Savaşı sonrasında nasıl Musul'un bizim topraklarımızın dışında kaldığını kısaca incelemeye çalışacağız. Derler ki Musul, mavsıl kelimesinden gelir. Mavsıl yani kavşak, yolların birleştiği ve buluştuğu kavşaktır. Musul Anadolu'nun e, Orta Doğu'ya, Kafkaslara, İran'a, Basra Körfezi'ne açılan kapısıydı. Aynı zamanda Orta Doğu'nun da Anadolu'ya, İstanbul'a, Avrupa'ya, hatta Karadeniz'e, Rusya'ya açılan kapısı olmuştur. Dolayısıyla Musul çok önemli, stratejik bir noktadır Anadolu açısından. Ee, ve bu yüzden de e, Musul'u kaybetmemek için hem Osmanlılar hem de Türkiye Cumhuriyeti'ni kuranlar İstiklal Savaşı yıllarında dahi e, mücadele vermişler ve ellerinden geleni yapmışlardır. E, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yoğun bir tartışma yaşanmaktadır. Ocak, Şubat aylarında. İsmet Paşa'nın Lozan'da içine e, girdiği bir tartışma, İngilizlerle içine girdiği bir müzakere Musul meselesinde e, tıkanacak ve Türkiye'nin e, önüne yeni alternatifler açılacaktır. Lozan görüşmeleri e, kesilmiştir. Bu arada mecliste yoğun bir tartışma yaşanmaktadır. Ne yapılacak? E, Kuzey Irak sınırı nasıl halledilecek? Orada tartışılan konulardan birkaçını sadece cümleler halinde okumak istiyorum sizlere. yirmi yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi üç günkü gizli oturumdan bazı cümleler. Operatör Emin Bey, Bursa Milletvekili. Efendiler, yalnız Musul ile kalmaz, Musul'u verdiğimiz gün hudut Erzurum'dur. Musul'u vermek Erzurum'a dayanmak anlamına gelecektir. Ee, Mustafa Durak Bey'in sözleri, bir başka milletvekili. Musul'un bir sene sonraya taliki bırakılması demek, Musul'u kaybetmek demektir. Musul'u kaybettikten sonra senin şarkta bir yerin kalmamıştır. Mustafa Durak Bey'in tespiti bu.
E, Sırrı Bey'in, İzmit Milletvekili Sırrı Bey'in tespiti şu: Musul'u vermekle misak-ı milli çiğnendi, heba oldu, iptal oldu, battal edildi. Necmettin Bey'in sözleri, Musul'u Cemiyet-i Akvam'a vermek, İngilizlere vermek demektir. Niye Cemiyet-i Akvam'a e, vermek, İngilizlere vermektir diyor? Çünkü Türkiye orada İngilizlerden gelen bir teklifi değerlendirmiş ve e, en azından bir yıllığına İngilizlerle e, baş başa bir görüşme yapılacak. Ondan sonraki e, safhada eğer halledilmezse Cemiyet-i Akvam'a, yani Birleşmiş Milletler'e Musul meselesi havale edilecektir. O yüzden Necmettin Bey boşuna heveslenmeyelim. Eğer Birleşmiş Milletler'e mesele giderse İngilizlere gitmiş demektir. Dolayısıyla aralarında bir fark yoktur diyecektir. Hatta şair Yahya Kemal bile o zaman Urfa milletvekilidir. Bu meselede ısrar eder ve Musul'daki kardeşlerimizle ileride yeniden bir bayrak altında buluşabileceğimizi, en azından bunun tesellisiyle kendisini avuttuğunu söyler meclisten ve Lozan'ı kerhen istemeye istemeye imzaladıklarını belirtir. Oldukça sert bir görüşme yapılmaktadır ve bu görüşmeler sırasında özellikle bizim Rauf Bey ve Mustafa Kemal Bey'in o zaman Büyük Millet Meclisi Başkanı olan Mustafa Kemal Paşa'nın bu hücumları bastırmak ve savuşturmak için ne kadar büyük mücadele verdiklerini görmekteyiz. Şimdi Musul nasıl elimizden çıktı? Özellikle bin dokuz yüz on sekizdeki safahatı gözden geçirirsek, Ali İhsan Sabis Paşa o zaman Musul'da bulunan altıncı Kolordu'nun başına tayin edildi. Ve amacı Musul'u mümkün olduğu kadar uzun süre elde tutmak. İngilizlere karşı orada bir hat oluşturup İngilizlerin Musul'a ulaşmasına mani olmaktı kendisine verilen görev. Çünkü İngilizlerle mütareke görüşmeleri başlamış, mütarekenin imzalanmasına az kalmıştır. Bu mütareke imzalandığı güne kadar hangi toprakları, ne kadar toprağı elimizde tutabilirsek o kadar kazançlı çıkacağızdır. Osmanlı e, hükümeti olsun, İstanbul hükümeti olsun, e, padişah olsun. Bunu bu şekilde kabul etmişler ve e, cepheye de bu şekilde yansıtmışlardır. Yani Mondros'a girmeden önce elimizde ne kadar fazla toprak olursa ondan sonraki müzakere safhasında avantajımız o kadar büyük olacaktır. Ali İhsan Sabis Paşa bu görevi aldıktan sonra kendisine göre bir tahkimat kurar ve e, Musul'u muhafaza etmek için gereken tedbirleri alır. Mondros Mütarekesi e, otuz bir Ekim'de e, imzalanmıştır. Biz de yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz on sekiz günündeyiz. Yani mütarekeye iki üç gün kalmış. Ali İhsan Paşa e, Musul'u korumak için elinden geleni yapmaktadır. Fakat Türk karargahı iki parçaya ayrılmıştır. Bir Ali İhsan Sabis Paşa'nın bulunduğu Dicle grubu, bir de Musul'da bulunan ana karargah. Fakat bu ikisinin arasında kopukluk vardır. Çünkü İngilizler telgraf hatlarını kesmişlerdir. Nasıl haberdar olacaklar birbirlerinden? Nasıl bir cephe oluşturacaklar? İşte bunun için Ali İhsan Paşa'nın aklına çok e, parlak bir fikir gelir. O sırada kendi yanlarında bulunan bir Alman tayyarecinin, havacının e, havalanıp Musul'da bulunan Türk karargahına gereken talimatı uçakla e, atması, gereken emri uçakla atması kararlaştırılır. Ve o Alman tayyareciye yüklü bir miktarda altın ödenir. Yeter ki git bu e, talimatı Musul'daki karargaha at. E, ikimiz beraber bu şekilde hareket edelim ve İngilizler karşısında bu mütareke gününe kadar koordineli hareket edelim diye düşünülür. Ve külliyetli miktarda altın ödenir bu Alman e, pilota. Pilot havalanır ve bir süre sonra geri döner, attım der. Talimatı attım der. Talimatın atıldığı e, haberinin gelmesi üzerine rahatlayan Dicle grubu düşmanı e, beklerken bu arada İngiliz taarruzu başlar ve anlaşılır ki aslında Alman pilot bu talimatı atmamıştır, attım demiştir ve paraları cebine indirip e, ülkesine kaçmıştır. Bu da Musul'un İngilizlerin eline düşmesinde çok önemli, çok kritik bir e, rol oynamıştır. Dolayısıyla bizim e, birkaç gün daha direnmemiz halinde Musul'da çok daha e, kuvvetli bir direniş sergilememiz ve İngilizlere karşı daha kavi bir set çekmemiz mümkün iken bu mümkün olamamış ve Hızla Musul'a çekilmişiz. Arkasından da sekiz Kasım tarihinde İstanbul'dan gelen bir telgrafla Ali İhsan Paşa Musul'u terk etme emri almıştır. dokuz Kasım'da da artık Nusaybin'e çekilmiştir. Musul'da onun Nusaybin'e çekildiği gün İngiliz bayrağı dalgalanmaktadır. İngilizler mütarekede imzalanan e, mütarekede mütarekenin imzalandığı gün sınırlar esas olmasına rağmen bunu çiğnemiş ve ilerlemişler ve bir emri vaki ile Musul'u işgal etmişlerdir. Yani aslında Musul'un işgali e, savaş hukuku bakımından da e, yasal değildir, gayrimeşrudur. Çünkü mütarekenin imzalandığı tarihte Türk askeri Musul'a hakim bulunuyordu. Oraya iki Kasım tarihinde İngilizler ulaşabildi ve orada hakimiyeti tesis edebilmeleri ancak sekiz Kasım'da mümkün oldu. Ama biz e, Ekim sonunda mütarekeyi imzalamıştık. Demek ki aslında Musul üzerinde bizim yasal olarak çok kuvvetli e, verilerimiz vardı elimizde. Lozan'da bu verileri, bu kozları e, yeterince kullandığımız herhalde söylenemez. Çünkü Musul gibi elimizin kuvvetli olduğu bir konuda Lozan'daki genel kurulda tartışmamız e, gerekiyordu. Genel kurula meseleyi getirmemiz gerekiyordu. Ama ne yapıldı? Özellikle Lord Curzon'ın ustaca e, taktikleriyle bu Türklerle İngilizler arasındaki bir meseledir denilmiş ve otel odalarında genel kurula getirilmeden Türk ve İngiliz heyetleri baş başa bu meseleyi görüşmüşlerdir. Bu büyük bir hatadır. Genel kurulda e, Musul meselesinin tartışılması herhalde Türkiye'nin tezlerinin daha fazla kabul edilebilme şansını getirecekti. Maalesef bu bir yanlış adım oldu ve ondan sonra Türkiye Musul konusundaki kozlarını adım adım kaybederek bin dokuz yüz yirmi altıda artık yirmi beş yıllık petrol gelirleri ile Musul meselesini, Musul defterini e, kapatmak zorunda kaldı. Aziz seyirciler, bugün Birinci Dünya Savaşı sonunda Musul'un nasıl elimizden çıktığını ve bugüne nasıl gelindiğini e, kısaca özetlemeye çalıştık. Tarih Aynası'nın bir başka bölümünde tekrar buluşmak üzere. Hayırla kalınız efendim.